Merhaba güzel dostlarım, Ayaz Hocanızla birliktesiniz. Bilsem çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bu videomuzda yine şekil dizileriyle ilgili sorular çözeceğiz. Haydi başlayalım. Sevgili arkadaşlarım, bu konuyla ilgili hem Bilsem tablet sınavlarında hem de Bilsem mülakat sınavlarında soru soruluyor. Önemli bir konu. Bize ne yapıyor? Bize böyle bir şekil dizisi veriliyor. Soru işaretinin olduğu yerde hangisi olmalıdır diye soruluyor. Bu birinci sorumuz olsun. Sorularımızı yine önce siz çözeceksiniz. Haydi yapın bakalım. Önce ilişkiyi çözmeye çalışın. Sorumuzun doğru yanıtı ikinci seçeneğimiz olacak. Hemen açıklıyorum. Şimdi arkadaşlar bakın burada temelde iki farklı şekil var. Bakın bununla bu aynı, gördünüz mü? Sadece renkleri farklı. Bir kere soru işaretinin olduğu yere bu şeklin aynısı gelecek. Yani üçüncü seçeneğimizi eliyoruz. Şimdi burada bir de şöyle bir durum var bakın. Bu birinci şekille ikinci şekil arasında renk bakımından benzerlik var. Bakın en dışta kırmızı var. Sonra sarı var. İçinde de mavi var. Demek ki buraya bu şekille, yani bu üçüncü şekil, şekille benzer olan renkler gelecek. Yani en dışta mavi olacak. Aynen burada olduğu gibi. Sonra içinde kırmızı olacak ve en ortada, en küçükte sarı olacak. Bunun için cevap ikidir diyoruz. Birinci sorumuzda kalpler vardı. İkinci sorumuzda da kalpler var. Ben kalpleri çok seviyorum. Sizi de çok seviyorum. Şimdi ikinci sorumuza yine bakacaksınız. Soru işaretinin olduğu yeri bulacaksınız. Hadi çözün bakalım. Evet, sorumuzun doğru yanıtı güzel dostlarım yine ikinci seçeneğimiz olacak. Hemen açıklıyorum. Şimdi bakın burada iki tane var. dört, altı, sekiz tane, sekiz diye gidiyor. Bir de şöyle bir durum var. Bakın bir üste bir sağa, bir üste bir sağa, bir üste bir sağa diye yerleştirilmiş değil mi? Ve renkler farklı olarak yerleştirilmiş. Mesela yeşil varsa pembe konmuş, pembe varsa yeşil konmuş. Şimdi buraya bir kere ne konacak? Pembe konacak. Buraya da yeşil konacak. Bakıyoruz burada yeşil var, burada pembe var. Onun için cevabımız ikinci seçenektir diyoruz. Sayı da on tane olacak. Bakın burada dokuz tane var. Burada on bir tane var. Evet, burada on tane var ama üstte yeşil olduğu için, burada da pembe olduğu için olmaz. Cevabımız ikidir. Üçüncü sorumuz dikkat gerektiren basit bir soru. Hemen yaparsınız. on saniye süre veriyorum. Süreniz başladı.
Evet, sorumuzun doğru yanıtı yine ikinci seçeneğimiz olacak. Evet, mantık çok basit. Ok işaretleri hepsi sola doğru bakıyor. Ve bakın kalınlıkları kalından inceye doğru azalıyor. Bakın burada kalın, sonra biraz daha kalın. Burada şu kalınlıkla şu kalınlığın arasında bir kalınlık olmalı. Cevabımız ikidir diyoruz. Bir ince zaten. Bakın bu yukarıdakinin aynısı, bu da bunun aynısı. Cevabımız ikidir. Dördüncü sorumuzda pembe ve mavi noktalar verilmiş. Soru işaretimiz burada. Önce siz yapacaksınız. Haydi düşünün bakalım. Dikkat gerektiren bir soru. Seçenekler birbirine çok benziyor. Dikkatli olmak lazım. Evet, sorumuzun doğru yanıtı A seçeneği olacak. Hemen açıklıyorum. Şimdi arkadaşlar bakıyoruz. Mavi, pembe, mavi, pembe, mavi var değil mi? Bakın bunun aynısı şurada aslında. Yani bunun başına ve sonuna birer tane pembe konulmuş. Sonra bakıyoruz. Bunun aynısı burada. Bunun başına ve sonuna birer tane mavi konulmuş. Şimdi de bu şeklin başına ve sonuna ne konulacak? Evet, pembe konulacak. Bakıyoruz. Bunun aynısı burada. Başına ve sonuna pembe konulmuş. Cevabımız A şıkkı olacak. Beşinci sorumuzda üçgenlerden ve çizgilerden oluşan şekiller var. Soru işaretimiz burada. Evet, süreniz başladı. yirmi saniyeniz var. Bu soruda biraz dikkatli olmak lazım yine. Evet, sorumuzun doğru yanıtı arkadaşlar üç değil. Sorumuzun doğru yanıtı dört olacak. Neden arkadaşlar? Hemen açıklıyorum. Şimdi bakın bir kere çizgilere bakalım. Çizgiler her defasında birer azalmış. Bakın dört çizgi var, üç çizgi var, iki çizgi var. Bir kere bir çizgi olacak. Değil mi? ikiye eliyoruz, bir eliyoruz. Peki neden üç değil de dört? O da şundan dolayı arkadaşlar. Burada bakın bu ikinci şekil birinci şeklin simetrisi. Değil mi? Burada da buraya gelecek olan şekil yine bu şeklin, yani bu e, üçüncü şeklin, yani üçgenlerin simetrisi olacak. Yani şu üçgenlerin benzeri olacak. Bunun için cevabımız dörttür diyoruz. üç değildir. Altıncı sorumuzun benzerini daha önce çözdük diye hatırlıyorum. Mantığı basit bir soru. Evet, hemen yaparsınız. Hadi yapın bakalım.
Evet, sorumuzun doğru cevabını vereyim mi? Evet, verin diyorsunuz. Vereyim o zaman. Sor-, sorumuzun doğru cevabı ikinci seçenek olacak. Hemen açıklıyorum. Şimdi arkadaşlar bakın, kare var. Bu kare kırk beş derece döndürülmüş burada. Değil mi? Bu hale gelmiş. Sonra bir kez daha döndürülmüş kırk beş derece bu hale gelmiş. Bir kere soru işaretinin olduğu yerde şöyle olacak. Değil mi? Evet. Şimdi arkadaşlar bir de şöyle bir durum var. Bakın burada bir üçgen kırmızı. Sonra yanındaki üçgen sarı olmuş bakın. Sonra burası kırmızı olmuş burada. En sonunda burası ne olacak? Evet, burası da sarı olacak. Kırmızı sarı, kırmızı sarı. Yani şöyle düşünelim. Burası zaten kırmızı sarı, kırmızı sarı. Bakıyoruz ikinci seçenekte olduğu gibi. üç zaten olmayacak. Burada zaten bu şekilde olmayacak. Burada da renklerin, birde de renklerin yerleri farklı. Cevap ikidir. Devam ediyoruz. yedinci sorumuza geldik. Noktalardan ve yıldızlardan oluşan şekiller verilmiş. Soru işareti burada. Evet, hadi yapın bakalım. Can dostlarım, videomuzu beğeniyorsanız eğer beğenme butonuna tıklıyorsunuzdur değil mi? Siz zaten yapıyorsunuzdur da ben yine de hatırlatayım dedim. Evet, sorumuzun doğru yanıtı B seçeneği olacak. Evet, hemen açıklıyorum. Şimdi bakıyoruz. Üstte on tane nokta var. iki, dört, altı, sekiz, on. Sonra noktaların sayısı sekize düşmüş. iki, dört, altı, sekiz. Sonra bakıyoruz altıya düşmüş. Bir kere burada dört tane yeşil nokta olacak. A şıkkında altı tane var, olmaz. C şıkkında beş tane var, olmaz. Şimdi bakıyoruz. Yıldızlara bakalım. Yıldızlar da arkadaşlar bir kere sayısı bir, iki, üç diye artmış. Sayısı dört tane olacak. Ve yeri de üstte olacak. Bakın sol üstte, sol altta, sağ altta, burada üstte olacak. Yani sağ üstte olacak. dört tane olduğu için dördünün üzerinde olacak. Cevabımız B şıkkıdır diyoruz. sekizinci sorumuzu size soracağım. Ancak bir önceki mülakat videomuzda size sorduğum bir soru vardı. Onun cevabını vereceğim.
Size sorduğum soru bir görsel tamamlama sorusuydu. Ekranda görüyorsunuz. Basit bir soruydu. Çoğu arkadaşımız doğru yanıtlamış. Hemen cevabını veriyorum. Şimdi güzel dostlarım, bu tarz sorularda çizgileri takip ediyoruz. Bakın şu çizgileri birleştiriyoruz. Evet. Sağ üstte koyu mavi olacak. Sol üstte açık mavi olacak. Evet, burası pembe olacak. Diğer yerler siyah olacak. Şimdi bakın, bir kere yeşil kesinlikle yok. Onun için birinci seçeneğimizi eliyoruz. Bakın ikinci seçenekte de şurada köşede bir yeşil var. Bundan dolayı eliyoruz. Dördüncü seçeneğimizde böyle bir renk yok. Bunu da eliyoruz. Cevabımız üç olacak. Dediğim gibi çoğu arkadaşımız doğru yanıtlamış. Şimdi son sorumuza geçebiliriz. Son sorumuz rengarenk bir soru. Sekizinci sorumuz. Bu soruyu siz cevaplayacaksınız. Soru işareti olan yeri bulacaksınız. Cevabı aşağıya yorumlar bölümüne yazacaksınız. Evet, çok dikkatli olmanızı istiyorum. Bakın dikkat gerektiren bir soru. Seçenekler birbirine çok benziyor. Dikkatli olmanızı istiyorum. Ve sorumuzu cevaplamanızı istiyorum. Dediğim gibi cevabı aşağıya yorumlar bölümüne yazacaksınız. Yorumlar bölümüne güzel ifadelerinizi bekliyorum. Bunun yanında Bilsem'le ilgili hangi konulardan çalışma bekliyorsunuz? Bunu da yazmanızı istiyorum. Bunun yanında güzel dostlarım, Ayaz Hocanıza tavsiyeleriniz varsa, Ayaz Hocanızdan beklentileriniz varsa bunları da yazabilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Hepinize esenlikler diliyorum. Kalınız sağlıcakla.